Adı Ergüneş. 2023 yılının 32. tayı. Doğum tarihi 12 Şubat 2023. Babası Sonalp, annesi Yeşilçay. Bu tayımızın cidago yüksekliği 153 cm, göğüs çevresi 180 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında doğru erkek tay olup Şimşek İzi, Yıldırım İzi, Son İzci ve Çakmak Taşı isimli taylarla ana baba bir, Sürgün Tay, Kaşemum Kara, Nergisli, Sürgün Batur, Karacabey Şahı, Mehir Abla, Şimşek İzi, Efkarlı Efe, Ayhan Bey'im ve Son Başak isimli taylarla babadan, Mahperver Kız isimli tayla anadan kardeştir.